Periyodik sistemde kaybolan bir elementin yerini bulabiliyorsan TYT'de çok avantajlısın. Biz de bu videoda 6 tane soruda o kaybolan elementin yerini nasıl bulacağımızı detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Özellikle 5 ve 6. soruları çözerken dikkatlice dinle, gözünü dört aç. Hazırsan ilk soru ekranda. Hadi başlayalım. Sodyum elementinin periyodik cetveldeki yeri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Sodyum 11. Hemen yazıyorum. Birinci yörüngede 2 elektron. İkinci yörüngede 8 elektron. Kaç oldu? 2 artı 8 10. Kaç tane ihtiyacım var? Bir taneye. O zaman 1 elektron. Şimdi bunun şuraya da birinci, ikinci, üçüncü yörünge yazayım. Yörüngeler bize neyi veriyordu arkadaşlar? Yörünge sayısı periyodunu veriyordu. O zaman bu üçüncü periyotta. Yani şunu sildim. Şunu sildim. Bir de neyi biliyoruz? Şu son yörüngedeki elektron sayısı, yani değerlik elektron sayısı bize neyi veriyordu? Grubunu veriyordu. O zaman bunun grubu 1. Bir de ne dedim? İlk 20 elementte B grubu yok. TYT'ciler sizin için dedim hatta. Hatırladınız mı? Hatırladınız eminim. Orada A grubu diyorduk hemen. O zaman bu da 1 A grubunda. Bunları da sildim. Yani birinci soru için cevabım C seçeneğidir dedim. Geçtim ikinci soruma, şöyle küçülttüm az bir şey. Diyor ki boş bırakılan yerleri doldur. Dolduralım bakalım. Atom numarası 9 olan flor atomu harf ve rakamlar ile belirtildiğinde nokta nokta grubunda, IUPAC'a göre nokta nokta grubunda. Şimdi dur. Önce flor 9. Nasıl yapıyoruz? 2, 7. O zaman 1, 2. Yani bu ikinci periyotta değerlik elektron sayısı 7 olduğuna göre o zaman 7A grubunda. Şimdi ilk önce bunu buldum. Harf ve rakamlarla gösterildiğinde 7A grubunda. Birinci 7A. Sildim. Cevap çıktı. Çıkmasa iyiydi ama <laughs> yapacak bir şey yok. 7A grubunda. İkinci de diyor ki IUPAC'a göre. Şimdi IUPAC'a göre ne dedik? Birinci 1A 1, 2A 2, 3B aşağıda 3. IUPAC'a göre normal sıralıyoruz dedik değil mi? 18. grup neydi? 8A'ydı. O zaman bundan bir önceki 17. grupta ne olacak? 7A olacak. Zaten bak ne diyor? 17. diyor. O zaman ikinci soru için cevabımı buldum. D şıkkı dedim. Hızlıca geçtim. Üçüncü soruma şöyle küçülttüm. Diyor ki yukarıdaki IUPAC'a göre grup numaraları ile grup adlarını eşleştir diyor. 1'deki zaten 1A. 2'deki zaten 2A ama 13'teki 10 tane B grubu vardı ya, 2A'ya 10 eklersen 12. O zaman 3. sıradaki, yani IUPAC'a göre 13. sıradaki o zaman ne olacak arkadaşlar? 3A grubu olacak. Tamam mı? Bak bunu iyi bilin. 3A grubu. Şimdi bunu bildikten sonra adlandırma kısmı bence kolay. Orayı yaparsınız zaten. 1A neydi? Alkali metaller. 2A toprak alkali metaller. 3A toprak metalleri. O zaman bu şekilde, yani bu soru için cevabım C seçeneğidir dedim. Üçüncü soruyu da bitirdiğime göre geçtim hemen dördüncü soruya. Diyor ki yukarıdaki katman elektron dağılımı seçeneklerden hangisi gibi olamaz diyor. Şimdi elektron dağılımını vermiş. Yani neyi vermiş bana? Elektron sayısını vermiş. Burada bana elektron sayısını vermiş. Sayalım. İlk periyotta 2 tane. İkincide 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Zaten biz neyi biliyoruz? Birincide 2, ikincide 8 tane olması gerekiyor. Üçüncüyü sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Yani bana diyor ki benim burada verdiğim atomun X diye göstereyim ya da şıklarda X varmış, A diye göstereyim. 18 tane elektronu var diyor. Diyor ki hangisi olamaz diyor. O zaman hemen anladım değil mi? Diyor ki hangisinin elektron sayısı 18 değildir diyor. Şimdi bak geldim hemen.
Şuraya elektron sayısı dersem elektron sayısıyla iyon yükü buna yazayım. Diğerlerine yazmayacağım. Elektron sayısıyla iyon yükünün toplamı proton sayısını vermiyor muydu? O zaman elektron sayısı eksi 1 eşittir 17. Elektron sayısı kaçmış? 18'miş. O zaman bu olabilir. 19'dan 1'i çıkarttım. Veya şuraya elektron sayısı dediğimde neyle 1'i toplarsam 19 olur? 18'i. Şuraya geldim. Neyle 3'ü toplarsam 21 olur? 18'i. Burası 0 olduğuna göre burası da 18. Neyle 6'yı toplarsam 16 olur? 10'u. Kaçmış elektron sayısı? 10'muş. Ben ne arıyordum? 18 arıyordum. O zaman bu C şıkkındaki Z elementi olamaz dedim. Ve dördüncü soruda C şıkkını işaretledim. Geçtim 5. soruma. Diyor ki bir iyon vermiş, iyonunun toplam elektron sayısı 32'dir demiş. Buna göre X elementinin periyodu ve grubu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bu sorulara çok benzer bir soru çözmüştük önceki videolarda. Dedim ki burada ne yapalım? Şuranın tamamına A diyelim demiştim. O zaman A2 eksinin toplam 32 tane elektronu yok mu? Bununla bunu topladığında o zaman buranın proton sayısı 30 değil mi? Yani X ile 3 tane O'nun, şu 3 tane O tabii ki şöyle 30 gibi görünmesin. 3 çarpı O diyeyim. Burası 30'muş. O'nun proton sayısını biliyorum ben 8. O zaman 3 çarpı 8 eşittir 30. Yani X eşittir 30 eksi 24. O zaman X eşittir kaçmış? 6'ymış. X'in proton sayısı 6. Bunu biliyorum. Bana bunun periyodunu, grubunu sormuş. Artık bunu bulabilirim. 2, 4 dedim. Birinci ve ikinci yörünge, yani iki tane yörüngesi olduğu için ikinci periyotta değerlik elektron sayısı 4 olduğuna göre 4A grubunda dedim. 2, 4 hangi şıkta var? A şıkkında varmış dedim. Beşinci soruyu bitirdim. A şıkkı dedim ve geçtim 6. soruma. İkinci periyotta bulunan X, Y ve Z elementlerinin değerlik elektron sayıları sırasıyla 1, 3, 5'tir diyor. Buna göre X, Y elementleriyle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Şimdi ikinci periyotta veya altındakiler fark etmez. 1A grubundakiler, çünkü 1'deki olmaz, hidrojen vardı değil mi? 1A neydi? Alkali metallerdi. Bak o zaman ne diyeceğiz buna? Metal diyeceğiz. O zaman bu doğru. Y 2, 3'te değerlik elektron sayısı olduğuna göre 5. Şöyle yazalım. 3, 5, 7 bunların proton sayısı tabii ki. Şimdi 5 bor. Bor için bilmeniz gereken bir şey var. Bu yarı metal. Bir sonraki videoda periyodik sistemdeki bu elementleri sınıflandıracağız. Orada daha detaylı göreceğiz. Şimdilik bilmiyorsanız üzülmeyin. Yani tamam mı? Bu Y yarı metal şeyi biraz buraya fazla olmuş. Onun için takıldıysanız dediğim gibi o kadar da önemli değil. Bu doğru o zaman. Z ametaldir diyor. Şimdi azot. Şöyle azot yazayım şuraya da. Bu da ametal. Yine dediğim gibi bunu bir sonraki videoda göreceğiz. Onun için kafanıza takmayın. Geldim 2'ye, diyor ki sadece Z katı halde elektrik akımını iletmez diyor. Şimdi metaller elektrik akımını iletirken ametaller elektrik akımını iletmez. O zaman bu da doğru. Z bileşiklerinde elektron almaya yatkındır diyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, metaller bu tarafta ya. Bunlar elektron vermeye yatkın. Ametaller daha çok bu tarafta. Bunlar da elektron almaya yatkın. O zaman bu da doğru. Cevabım E seçeneği, tekrarlamış olayım. Bu soru için yanlış yaptıysanız üzülmeyin. Artık bir elementin elektron diziliminden faydalanarak grubu, periyodu nasıl bulunur hepsini biliyorsun. Sonraki videoda bu elementleri artık periyodik sistemde sınıflandırmaya başlayacağız. Takipte kal ki sen de sınıflandırma nasıl yapılır öğren. Sonraki videoda görüşmek üzere.